Gençler merhabalar. Ortaya karışık dördüncü videomuzda her dersten sorular çözeceğiz arkadaşlar. Bu defa soru sayımızı fazla tuttum. Tam ösym ayarı, A Y T ayarı sorular arkadaşlar. Birinci sorumuz çok güzel bir fonksiyon sorusu. İkinci sorumuz iki bin yirmi bir A Y T'ye benzer bir polinom sorusu. Şimdi ben soruyu nasıl çözdüğüme dikkat edin arkadaşlar. Çözümlere başlıyorum. Öncelikle soruyu okuyorum. Aşağıda doğrusal bir f fonksiyonunun grafiği çizildikten sonra görüntü yeterince büyütüldüğü için fonksiyon grafiğinin bir kısmı görünmüyor. Buna göre eşitsizliğini sağlayan x tam sayılarının adedini bize soruyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle bakın şuradaki A ve B noktaları benim için çok önemli. Neden? Bu doğrunun eğimini bana veriyor aslında Türkçesiyle. Yani şurası bir, şurası üç arkadaşlar. Yani bu doğrunun eğimi bir bölü üç ya da Türkçesiyle şöyle söyleyebiliriz. Bu doğru bakın y'si bir azalınca x'i de üç azalacaktır. Şimdi dörde geliyorum. Bakın y'si dört azalırsa aşağı doğru inin. O zaman on iki birim de sola giderseniz bu doğru şöyle eksi on ikide x eksenini kesecektir. Dolayısıyla çarpanı arkadaşlar x artı on iki olsun ki kökü de eksi on iki olsun. Yani x artı dört çarpı fx'in kökü de arkadaşlar eksi on iki olmalı. Yani çarpanı x artı on ikidir. Şimdi bu eşitsizliği sağlayan tam sayıların adedini bizden istiyor. Buradaki kökümüz eksi dört, buradaki kökümüz eksi on iki. Eşitsizlik tablosunda ikisi de tek katlı kök arkadaşlar. Eksi on iki ile eksi dördü yerleştiriyorum. Bu arada kaç tane sayı vardır diyor. Yani buradaki sayı adedini şöyle buluyorduk. Mesela şöyle diyelim. A küçüktür, x küçüktür B ise x tam sayılarının adedi B eksi A eksi bir tanedir arkadaşlar. Yani eksi dörtten eksi, eksi on ikiyi çıkartırsam sekiz yapar. Bir daha çıkartırsak yedi tane x tam sayısının olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, şimdi iki bin yirmi bir A Y T sorusuna benzer bir soru arkadaşlar. Soruya yaklaşım tarzıma dikkat edin. Gerçel katsayılı ikinci dereceden bir Px polinomu ile ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiş. P dört değeri bizden soruluyor. Şimdi ne diyor? Her x gerçel sayısı için Px küçük eşittir dört. Arkadaşlar her zaman söylüyorum, şu sağ tarafta x verir, dört verir, x eksi iki verir, iki x verir, ne verirse versin. Şu da bir fonksiyondur.
Yani sol tarafta px fonksiyonu var. Sağ tarafta y eşittir dört doğrusu var. İkisi de bir fonksiyondur. Yani bu da fx. Aslında bu da fx tarzında düşünmeniz gerekir. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz bu polinom dörde eşit olabiliyor. Yani veya dörtten küçük oluyor. E, ikinci dereceden denklem olduğuna göre bu bir paraboldür. Bu parabolün en büyük değeri dört olmuş arkadaşlar. Şimdi ben şunu söylemeye çalışıyorum size. İyi bakın. Y'ye x dedim. Şimdi öncelikle şu ikinci bilgiyi de kullanalım. Bakın px'in x eksi bire bölümünden kalan dört. Yani p birin buradan dört olduğunu gördük. E zaten bu fonksiyon arkadaşlar dikkat ederseniz ne demişti? dörde eşit olabiliyor demişti px için. E peki nerede eşit oluyor? Bakın birde eşit oluyor. Yani bu parabol şöyle bir noktasında bu doğruya aslında şöyle eşit olmuş. Yani teğet olmuş. Şöyle bir parabolden bahsediyoruz arkadaşlar. Evet. Yani kaba şekilde göstermeye çalıştım. Şimdi peki biz bunun denklemini nasıl yazarız? Bakın arkadaşlar, şimdi ben şöyle söyleseydim. Aslında bu şöyle olsaydı nasıl yapardınız? Bakın şöyle olsaydı tam x eşittir birde gösterdiğim şekilde teğet olsaydı şöyle yazardınız. A çarpı x eksi birin karesi derdiniz. Bu parabolün denklemini arkadaşlar yazardınız. Yani aslında buradaki tepe noktası bire sıfırdı. Zaten k'sı da sıfır oluyor. Peki e, ne yapmış bu adam? dört birim yukarıya kaldırmış. O zaman ben artık px polinomumu çok rahat bir şekilde a çarpı x eksi birin karesi artı dört derim. Bakın dört birim yukarıya çıkmış. İşte bu bizim px polinomumuz oldu. E, P üçün de eksi on iki olduğunu söylemiş. O zaman yazıyorum. P üç on iki olmalı. Yani x'e üç yazarsak sonuç on iki olacak. Şu, özür diliyorum. Eksi on ikiymiş. Görmedim. Şimdi x'e üç yazıyorum şurada. üç eksi bir ikinin karesi dört yapar. Yani dört a artı dört eksi on iki. dördü buraya atarsam dört a eşittir eksi on altı. A eşittir eksi dört bulunur. A eksi dört ise px polinomu eksi dört çarpı x eksi birin karesi artı dört haline gelmiş oldu. Şimdi P dört değerini istiyor. Gidip dördü yerine yazacağım. dörtten bir çıkarttım. üç karesi dokuz kere dört eksi otuz altı etti. Artı dördü de ekledim. Eksi otuz iki benim için C seçeneği cevap olacak arkadaşlar.
Evet. Üçüncü sorumuza geldik. Arkadaşlar türevden max min sorusu. Öğrencilerin en çok zorlandığı soru tipleri arkadaşlar. Bakın buradaki pratiğime dikkat edin. Yerel bir su satıcısı bir günde en fazla altmış aboneye hizmet verebilmekte ve suyun damacana fiyatını on iki T L olarak belirlediğinde bu sayıya ulaşabilmektedir. Bakın arkadaşlar, gelirin en fazla olduğu durumdaki abone sayısını soruyor. Bir kere kim fazla olacak? Gelir. Yani geliri maksimum yapacağız. Bunun Türkçesi şudur. Geliri belirle, türevini al, sıfıra eşitle. Yani sorudaki hamlem neyin max olduğunu benden istediğini tespit ediyorum. Gelirin. O zaman gelirin türevini alıp sıfıra eşitleyeceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle geliri ilk durumdaki şeye göre bir belirleyelim. Dikkat ederseniz altmış abone var ve damacana fiyatını on iki olarak belirlemiş. O zaman bakın ne yazıyorum? altmış çarpı on iki benim ilk durumdaki gelirimdir. Buna G bir diyorum. Şimdi değişikliği nasıl yaptığıma dikkat edin. Bu satıcı suyun damacana fiyatına yaptığı her bir T L'lik artış sonrasında damacana on iki liraydı. O zaman bir tane damacanaya bir T L'lik artış yaparsa X tane damacanaya X liralık artış yapacak ve bu durumda abone sayısı da bunun iki katı azalıyor. Yani altmış aboneydi. iki x katı kadar da abone sayısı azalacak ve bu benim gelirim olacaktır arkadaşlar. Şimdi tek yapmam gereken gelirin türevini alıp sıfıra eşitlemek. Bunu arkadaşlar çarpım şeklinde düşünelim ve çarpımın türevini alıp sıfıra eşitleyelim. altmış eksi iki x'in türevi. Önce birincinin türevi. Bakın eksi iki çarpı ikinci diyoruz. Artı birincinin kendisi altmış eksi iki x çarpı ikincinin türevi. on iki artı x'in türevi de bir yapar. Ve burası sıfır olmalı arkadaşlar. Şimdi eksi ikiyi dağıtıyorum. Eksi yirmi dört eksi iki x artı altmış eksi iki x eşittir sıfır. Bakın altmış eksi yirmi dört otuz altı yapar. Eksi iki x eksi iki x dört eksi dört x sağ tarafa dört x olarak geçti. Yani x'i buradan dokuz olarak yakaladık arkadaşlar. Abone sayısını soruyor. Normalde altmış abonemiz vardı. Ama gelirin maksimum olduğu durumda altmış eksi iki x tane abone demiştik. X'i buradan dokuz bulduk. altmış eksi on sekiz. Bu da bize kırk iki, yani cevabı E olarak verecektir. Sorudaki hamlem aslında şu kırmızı kutu içinde yaptığım olaydır. Çok basit. İlk gelirimi belirliyorum. Ondan sonra değişiklikleri üstüne yazıyorum arkadaşlar. altmışa nasıl bir değişiklik, on ikiye nasıl bir değişiklik yapılmış. Gelirimi en son tespit ediyorum. Daha sonra türevini alıp sıfıra eşitliyorum. Evet, bu en zor sorularda yapacağınız hamleyle arkadaşlar soruyu otuz saniyeye indirebilirsiniz.
Evet, şimdi integral sorumuzdayız. İntegral pratiklerinde bunu vermiştim arkadaşlar. Şimdi yine o tarzda ama bunu çok güzel pratik bir şekilde nasıl kullanacağız? Bakın şimdi integrali büyütüyorum arkadaşlar. Ben bu integrali hemen şöyle yazıyorum. İyi bakın ne yaptığıma. İntegral diyorum. Bakın f üç x demiş. O zaman sınırı üç ile çarpıyorum. Üst sınır dokuz. bir bölü üçü üç ile çarpıyorum. bir. Sınırları üç ile çarpıyorsam integrali üçe bölüyorum. Ve buraya artık fx dx diyorum. Ve burası on altıymış. bir bölü üç arkadaşlar karşıya çarpım olarak geçer pay kısmına. Burası kırk sekiz olur. Yani birden dokuza kadar fx fonksiyonunun altındaki alan kırk sekizmiş. Şimdi grafiğe bakalım arkadaşlar. Fx fonksiyonu şöyle koyu bir şekilde bir daha çizmeye çalışıyorum. Bakın şunun altındaki alanın kırk sekiz olduğunu biliyoruz. bir ile dokuz sınırlarında. Mavi ve kırmızı bölgelerin alanları eşit. Yeşil buranın arkadaşlar iki katıymış yani. Şöyle buraya A, A dersek o zaman yeşil de iki A olacak. O zaman şu boşluğa da B diyelim. Şimdi fonksiyonun altındaki bakın fonksiyonun altındaki şu taradığım alana bakarsanız işte iki A artı B'dir. birden dokuza kadar fx'in altındaki alan. Yani iki A artı B'nin biz kırk sekiz olduğunu yakalamış olduk. Şimdi arkadaşlar siliyorum taradığım yeri. İyi bakın. Şimdi kırmızı bir şekilde taradığım şu dikdörtgenin alanına bakmanızı istiyorum. Bakın uzun kenarı sekiz, kısa kenarı A olan bu dikdörtgenin alanı da iki A artı B'dir. Yani iki A artı B'nin arkadaşlar bu dikdörtgenin alanından sekiz A olduğunu biliyoruz. sekiz A kırk sekizmiş. A buradan altı yapar. Cevap D seçeneğidir arkadaşlar. Umarım pratiklerimi arkadaşlar anlıyorsunuzdur. İntegrallerle ilgili çok pratiğim oldu. Pratik videolarımıza bakın. Aynı zamanda arkadaşlar bunları da kesinlikle durdurarak bir daha analiz edin. Bunları iyi analiz ederseniz sorularınızın süresi yarı yarıya düşer arkadaşlar. Açık söylüyorum. Zaten ben bunu anlatmasaydım yirmi saniyelik bir soruydu. Umarım sizler de arkadaşlar dediğim gibi bunu uygularsınız. Klasik olarak değişken değiştirmeye girmeyin. Zaman kaybetmeyin. Bu sınav arkadaşlar zaman sınavıdır. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Evet, şimdi arkadaşlar çok güzel bir analitik dönüşüm sorusu çözeceğiz. Dik koordinat düzlemindeki bir K'ya x virgül y noktası orijin etrafında saat yönünün tersine doksan derece. Yani pozitif yönde doksan derece döndürüldükten sonra elde edilen nokta x ekseni boyunca pozitif yönde iki birim, y ekseni boyunca pozitif yönde üç birim ötelendiğinde yine aynı nokta elde ediliyor. X çarpı y değeri bizden soruluyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle x virgül y gibi bir nokta arkadaşlar bakın Pozitif yönde ve saat yönünde döndürdüğümüzde hangi hale gelecek? Öncelikle saat yönü diyelim. Yani negatif yönde doksan derece döndürdüğümüzde y virgül eksi x olacaktır. Tam tersi pozitif yönde doksan derece döndürürsek arkadaşlar x virgül y'yi eksi y'ye x olacaktır. Ki burada ne demiş? Saatin tersi demiş arkadaşlar. Yani pozitif yönde döndürdük. Elde ettiğimiz nokta ne oldu? Eksi y virgül x oldu. Şimdi x ekseni boyunca pozitif yönde iki birim, yani apsisini iki arttırdım. Eksi y artı iki yaptı. Y ekseni boyunca pozitif yönde üç birim ötelendi. Yani bu defa şu ordinat da üç artacak. X artı üç olacak. Ve bu nokta yine x virgül y oluyormuş. Yani arkadaşlar şurası şuraya, şurası şuraya eşit. Y eşittir x artı üçmüş. Bir de arkadaşlar eksi y artı iki de x'miş. Şimdi ben bu x gördüğüm yere bakın eksi y artı iki yazıyorum. Y eşittir eksi y artı iki artı üç oldu. Buradan iki y eşittir beş. Y beş bölü ikidir arkadaşlar. Y yani iki buçuk arkadaşlar. X neydi? Eksi y artı iki idi. Y yerine iki buçuk yazdım. Eksi iki buçuk artı iki eksi bir bölü iki de bizim x değerimizdir. Şimdi x ve y'yi çarpıyorum. Eksi bir bölü iki ile beş bölü ikiyi çarparsam eksi beş bölü dört bizim için cevap olacaktır arkadaşlar. Evet, matematik ve geometriden arkadaşlar kaç tane bayağı bir soru çözdük gibi. Şöyle bir tane fonksiyon, bir tane polinom, bir tane türev, bir tane integral, bir tane de analitik çözdük. Yani beş tane soru çözmüş olduk. Arkadaşlar A Y T mat kısmından şimdi gelelim arkadaşlar fizik, kimya, biyoloji sorularımızın çözümüne. Evet, şimdi modern fizikten aldığım soruyu bu defa ışık hızına yakın hızlarla hareket eden K, L ve M uzay araçlarının süratleri arasındaki ilişkiyi gösteren sütun grafik verilmiştir. Buna göre bu hızlar arasındaki ilişki nedir? K astronotunun L'den yayılan, e, yayılan ışığın hızını V K, L'deki astronot ise arkadaşlar M'den yayılanı V L, M'deki ise K'dan yayılanı V M hızıyla görüyor. Bu hızlar arasındaki ilişki. Şimdi arkadaşlar özel görelilik teorisine göre bakın Einstein, evet arkadaşlar bin dokuz yüz beş yılında dört tane makale yayımladı. Bunların biri sıvıların arkadaşlar dinamiği ile ilgiliydi. Biri fotoelektrikti. Bir tanesi izafiyet teorisiydi arkadaşlar. Bir tanesi de kütle çekimi ve genel çekimle ilgili dört tane makaleyi yayımlamış oldu. Çalıştığı üniversitede memur olarak çalışarak bunu yaptı. Bilim insanı olarak çalışmadı arkadaşlar. Yani kapalı kapılar ardında bu işi çalıştı arkadaşlar. bin dokuz yüz birden bin dokuz yüz dörde kadar doktora belgelerini incelerken, milletin doktora belgelerini incelerken iki üç saatte işini bitirip kalan altı yedi saatte babasının torpiliyle girdiği, babası çünkü arkadaşlar iyi bir e, hukukçu ve aynı zamanda iyi bir e, öğretim üyesiydi. Einstein'a şöyle bir iş bulmuştu. O da bunu arkadaşlar fırsata çevirdi. Merak duygusu kendisinde çok yüksek olduğu için o dört yıl içerisinde dört tane makaleyi yayınladı arkadaşlar bin dokuz yüz beşte. Tabii o yayınlayınca dünya bunu anlamadı. Peki bu kadar kısa bir bilgi verdim. Aslında bunun felsefesini anlatmak isterdim ama zaman yok arkadaşlar. Şimdi Einstein'ın bunlardan bir tanesi de neydi? Özel görelilikti. Einstein'a göre arkadaşlar yani kişiden kişiye değişen şeyler vardır arkadaşlar. Mesela kız arkadaşı kendisine yaşını sorduğunda yaşım yok diyordu. Sence kaçım diyordu. Yani sana göre neysem benim yaşım odur diyordu. Çünkü zamanın göreceli olduğunu biliyoruz. O zaman göreceli olanlardan birincisi kimdir? Zamandır arkadaşlar. Şimdi geldik ikinciye. Kimdir? Enerjidir. Kimdir? Momentumdur. Kimdir? Uzunluktur. Bunlar bana göre sana göre değişir. Yani kimlikteki sekiz hanenin insanların yaşı olmadığına inanan insanlardanım. Sizler de arkadaşlar aslında işin gerçeği de zaten budur. Zaman göreceli bir kavramdır. Yani yaş olayı Einstein'a göre de zaten karekökle orantılı bir şekilde hızla ilerleyen bir arkadaşlar değişkendir. Şimdi bir de arkadaşlar bana göre sana göre olmayanlar var. Yani mutlak olanlar var. Bakın mutlak olanlar ne? Işık hızı ve kütle. Yani ışık hızı bana göre sana göre değişmez. İşte arkadaşlar bakın bu felsefeyi bildikten sonra bu konuyu bilmeye gerek yok yani. Işık hızı şu şuna göre ışık hızı, şuna göre ışığın hızı falan filan hikaye arkadaşlar. Yapıştır geç, hepsi eşittir. Neden? Çünkü ışık hızı mutlaktır. Kişiden kişi, kişiye değişmez arkadaşlar. Cevap B seçeneğidir. Cevap üç saniyelik bir sorudur. Ama aslında işin felsefe kısmı sol tarafta anlattığımdır arkadaşlar. Evet. Şimdi kimya sorumuzla çok güzel bir elektroliz sorusuyla birlikteyiz.
Evet. Şimdi arkadaşlar elektroliz sorularında formül mormül yok. Biliyorsanız da unutun arkadaşlar. Hiç gerek de yok. Biz sadece burada fizikten akımın tanımını bileceğiz. Arkadaşlar birim zamanda geçen yük miktarına biz ne diyoruz? Bir iletkenin herhangi bir kesitinde S kesitinden birim zamanda geçen toplam yük miktarına akım diyoruz arkadaşlar. Yani buradan yükü çekersek I çarpı T olduğunu görürüz. Yani akımla zamanı çarptığımız zaman yük değerini bulacağız. Yani Q eşittir I T yapacağım. Yani fizikten geliyorum şu anda. Arkadaşlar e, I dediğimiz elli amper, e, zaman da yüz doksan üç saniye. O zaman geçen yük miktarı yüz doksan üç çarpı elli amperdir. Şimdi arkadaşlar Faraday'ın elektroliz deneylerinde doksan altı bin beş yüz kulon bir mol elektron olarak tanımlanmış ve arkadaşlar onun hatırına buna bir Faraday denmiştir. Yani sağ taraf Faraday'ın hatırına arkadaşlar doksan altı bin beş yüz kulompluk yüke bir mol elektron diyoruz ve bu da bir Faraday'dır. E hocam niye doksan altı bin beş yüz? Bunu da açıklayalım. Arkadaşlar Avogadro sayısı nedir? altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üçtür. Ve bir tane elektron yükü arkadaşlar eksi bir nokta altı çarpı on üzeri eksi on dokuzdur. Şu ikisini çarparsanız arkadaşlar bir mol elektron doksan altı bin beş yüz yapacaktır. Bakın altı kere on altı doksan altı, zaten doksan altı küsür bir şey yapıyor. on üzeri yirmi üç ile on üzeri eksi on dokuz arkadaşlar çarparken üstleri toplarsınız. Buradan da bin gelir. bin ile çarparsanız doksan altı bin beş yüz yapar. Şimdi bunun da mantığını size söylemek istedim. Bu arkadaşlar geçen yük miktarıdır. Yani ben bu kadar yükü doksan altı bin beş yüz yüke bölersem ben bu mol olarak değerini bunun bulmuş olurum. Kaç mol elektron olduğu. Bakın sıfırların biri gitti. Şimdi yüz doksan üç ile beşi çarparsak dokuz yüz altmış beş yapar. Yani şunlar da gidecek. Yani burada bir sıfır kaldı. Aslında bu bir bölü on mol. Yani sıfır nokta bir molmüş arkadaşlar. Şimdi katotta toplanan madde miktarı. Arkadaşlar katot dediğimiz eksi kutuptur. Eksiye kim koşar? Artılar koşar. E peki bu tuzun içindeki artı kimdir? Kalsiyum artı klor eksi. O zaman kalsiyumdur. Kalsiyum artılar eksilere koşacak. Yani kalsiyum katotta indirgenecek. İyi bakın. Kalsiyumun yükünü yazdım. Artı iki. Bunun arkadaşlar indirgenmesi için iki elektron alması lazım ve kalsiyum katısının oluşması lazım. Şimdi mollere bakıyorum. Bundan bir mol, bundan iki mol girince bundan da bir mol katı olarak katotta açığa çıkıyor. E peki Kaç mol elektron? Bakın sıfır virgül bir mol. Yani iki mol elektron geçince bir mol kalsiyum oluşuyor. E sıfır virgül bir mol elektron bakın ikiyi ona bölmüş, bir daha ona bölmüş. Yani aslında arkadaşlar ikiyi yani ikiyi sıfır virgül bire getirdik. iki defa kaça bölmüş olduk? yirmiye bölmüş olduk. Yani ikiye bölerseniz bakın bir yapar, ona bölerseniz sıfır virgül bir yapar. O zaman kalsiyumun da arkadaşlar oluşan molünü yirmiye bölmeliyim. Yani bir bölü yirmi mol kalsiyum oluşur. Zaten bunun mol kütlesi kırk gramdır. bir bölü yirmiyi kırk ile çarparsam iki gram kalsiyum açığa çıkacaktır arkadaşlar. Yani cevabımız A seçeneğidir. Evet. Şimdi son sorumuz biyoloji sorumuz arkadaşlar. Bir de beğenileri unutmayalım, sizlere zahmet arkadaşlar. Beğenileri arttıralım bu serilerde. Sizler beğendikçe bizler de arkadaşlar o seriye daha çok ağırlık veriyoruz biliyorsunuz. En azından kanalımıza destek olabilirsiniz. Çünkü yeni bir kanal. Şimdi arkadaşlar biyoloji sorumuza gelelim. E ne diyor? Omurgalı hayvan sınıflarında görülen, gö-, görülen döllenme ve gelişme şekilleriyle ilgili eşleştirmelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar öncelikle dış döllenme, dış gelişme deyince aklımıza kim gelecek? Balık gelecek, kurbağa gelecek. Amfibiler. Yani balıklar ve kurbağalarda arkadaşlar dış döllenme, dış gelişme var. İç döllenme, dış gelişme deyince aklınıza kuş ya da sürüngenler gelmeli. Bakın arkadaşlar yani burada daha çok yumurtlama olayı söz konusudur. Evet, iç döllenme, iç gelişme ise arkadaşlar memelilere aittir. O zaman bu memeli olacak. Burası kuş ya da sürüngen olacak. Buraya geldiğimizde balık ya da kurbağa olacak. Şurada Denizli seçeneğinde olayı yakalamış olduk arkadaşlar. Evet. Ortaya karışık serimiz böyleydi. Sizce nasıldı sorular arkadaşlar? Umarım faydalı, güzel bir video olmuştur. Daha sonraki ortaya karışık serilerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.